Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir P U B G videosuyla karşınızdayım abi. Bugün sizlerle çok değişik bir challenge yapıyoruz abi. Yanlış duymadınız. Challenge'ımızın adı çift K N T diyoruz ve arkadaşlar like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Yani moral beğenisi oluyor gerçekten benim için. Yani diyelim bu videoya diyelim daha fazla bir like geldi ya. Diğer video benim daha iyi oynayasım geliyor. Özel rızası için şey yapın arkadaşlar. Bunu ilk defa alırken direkt şey yaparız zaten. Şimdi gidelim Power Plant'te K N T bulabilirim diye buraya atladım. İnşallah da bulabilirim. Bulacağımı zannediyorum yani. K N T illaki çıkıyor çünkü. Hadi bakalım arkadaşlar. Bak K N T var. Genellikle bana çıkıyor. Ben almıyorum K N T'yi, tamam mı arkadaşlar? Bak K N T çıkmazsa bu sefer çıldırırım ya. Çıldırırım. Hadi ya bir K N T. Buraya biri mi atladı? Ama lütfen bir K N T ver ya. <clears throat> Çıkmazsa çekeriz arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok çünkü yani. Bugün ne kadar para bile bulamamışız daha. K N T challenge yapacağız dedik. Yok abi burada yok, anlaşıldı. Çıkmayacaktı arkadaşlar. O yüzden buradan gidelim. Evet arkadaşlar, K N T'yi sonunda buldum. Ama alana giremedik arkadaşlar. Geriye de sadece son yirmi kişi kaldı bizi say sayarsak. Bizle, bizle beraber. Şöyle K N T'yi buldum arkadaşlar. Alana girmem lazım acilen. Adamı gördüm. Baygın. Güzel arkadaşlar. Güzel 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 güzel.
Tamam, şöyle sağlık malzemelerini de baya baya aldım zaten. Yetecek kadar var. Bir de şunu basarsam. Araba hala bulamadım arkadaşlar ya. Ama bir dakika kapatmış. Hemen yardırmam lazım arkadaşlar. Koşmam lazım. Acil bir şekilde. Koş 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 koş. Koş abicim koş koş vallahi koş. Hayır, ses geliyor önümüzden. Ya alan çok vuruyor be. Araba yok mu ya? Basmam lazım. Hayatta kalabilmek için bunu yapmam lazım arkadaşlar. Koşuyorum. Koş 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 koş. Alana girdik de. Bir dahaki alana sıkıntı atabilir. Kulübeye atarsam kendimi. Ama burada da para kutusu var. Bir tane daha kanatı çekebiliriz aslında. İyi olur. Da altı x de çekebilirim. Hayır, alan niye geldi? Sıkıntı arkadaşlar çok. Hayır, alma alma alma. At, almıyoruz onları. At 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 at. Koş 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 koş. Alan niye geldi? Alan hayır ya. Arkadaşlar sıkıntı yaşayacağız. Bayağı bir şekilde sıkıntı yaşayacağız. Bayağı bayağı sıkıntı. Alan dur artık dur. Girdin dibimize bir dur. Güzel. Dur, kit harcamayacağım çok. Ama arkadaşlar harcamak zorundayım ya. Basıyorum kiti maalesef. Hayır arkadaşımız baygın. Şunu da basacağım. Gördüm. Bot bot. Tamam. Dur bot. Güzel. Oraya doğru oynasak. Yattım arkadaşlar. Şöyle bakmaya çalışacağım ama ne taraflarda adam var. Ama biri geldi.
Vurabilir beni. Güzel. Kaçıyorum arkadaşlar. Ya burada öleceğiz ya da. Çok, çok, çok vuruyor. Bunu basıp yardırmam lazım. Ah be. Arkadaşlar yani yapacağımız hiçbir şey yoktu ki be. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bir gün yapacağız ama.